Merhaba gençler, ben Burcu Hocanız. Hepiniz kanalıma, dersime öncelikle hoş geldiniz ve hepinize buradan güzel bir yıl, sağlıklı ve başarılı bir yıl geçirmenizi diliyorum. Ayrıca da bol bol başarılar diliyorum hepinize. Ben sizlerle tanıştığım için çok memnunum. İnşallah sizler de benimle tanıştığınız için memnun olursunuz ve güzel dersler takip eder, dinler ve başarılarınız biraz daha katlanır arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz 10. sınıflarda ilk konumuz benim her zaman önemli şöyle bir isim taktığım konu. Ben bunlara süper beşli diyorum. Yani saymanın temel kuralları, permütasyon, kombinasyon ve binom olasılıktan oluşan beşli. Çok önemli konulardır. Elimden geldiği kadar fazla video atarak her videoda farklı şeyler sizlere çözeceğim, anlatacağım ve paylaşacağım. Şimdi dilerseniz hemen dersimize artık başlayalım. Biz bugün toplama ve çarpma yöntemi ile sayma konusunu işleyeceğiz. Başlıklar değişkenlik gösterebiliyor. Bazı yerlerde saymanın temel ilkeleri, bazı yerlerde toplama çarpma yöntemi ile sayma denilebiliyor. Biraz da bu konu sayılarla da çok böyle benzer özellikler de taşıyan bir konu. O yüzden elimden geldiği kadar dediğim gibi farklı şeylere değinerek sizlere anlatacağım. Hadi bakalım, hepiniz tekrar hoş geldiniz. İlk dersimize başlayalım. Şimdi ne dedik? Toplama ve çarpma yoluyla saymayı göreceğiz. İlk göreceğimiz şey toplama yoluyla sayma. Şimdi burada isterseniz önce ilk sorumu okuyayım. 6 etek ve 5 kazağı olan bir kişi bir etek veya bir kazağı kaç farklı şekilde giyebilir? Şimdi aslında biz burada tabii ki işin mantığını da öğreteceğiz ama kısa yollarını da ne yapacağız? Öğreteceğiz. Aslında buradaki olay aradaki bağlaçlardan kaynaklanıyor. Bizler diyoruz ki eğer arada veya varsa seçenekleri bir güzel toplayacağız. Nedeni şu. Şimdi senin 6 tane eteğin, 5 tane kazağın var. Ben sana diyorum ki bir tane etek veya bir tane kazak kaç farklı şekilde giyilebilir? Şimdi sen önce 6 eteği giyebilir misin? Evet. Kaç tane seçeneğin olur? 6. Sonrasında da 5 kazağı giyeceğin için burada toplam kaç şekilde giyebiliyor? 11 şekilde giyebilir. Dediğim gibi direkt aradaki veya'ya bakarak da toplama mı çarpma mı yapacağınıza karar verebilirsiniz. Gelelim ikinci sorumuza. 3 elma ve 4 portakalın bulunduğu bir kasadan bir elma veya bir portakal kaç farklı şekilde alınabilir? Ben elmayı kaç farklı şekilde alabilirim? 3 farklı. Portakalımı da 4 olduğu için yani 7 farklı şekilde ne yapabiliyormuşum? Alabiliyormuşum arkadaşlar. Evet, lütfen sabredin. Videomuzun ileriki kısımlarında dediğim gibi efsane sorular sizlerle buluşacak. Geldik çarpma yoluyla saymaya. Şimdi Aslında saymanın temel kuralları konusunun içerisinde o kadar çok farklı şekilde soru tipleri var ki ben hepsini çözeceğim. Bu konuda bana öncelikle güvenmenizi ve sabırla dinlemenizi istiyorum. Buradaki önemli olan kural konu bu. Yani çarpma yoluyla sayma. Şimdi örneğimizi bir okuyalım. 5 lale ve 3 papatya arasından bir lale ve papatya kaç değişik şekilde alınabilir? Şimdi bakın burada aradaki bağlacımız bizim ne? Ve. Gördünüz değil mi? V'lerimizi şöyle kalp içerisinde alalım. Çünkü burada bize bunlar yardımcı oluyor. Peki şimdi bir lale ve bir papatya. Zaten okuduğunuzu anladığınız zaman şöyle bir şey oluyor. Diyor ki bir lale ve bir papatya. Şimdi mantık kurduğunuzda benim toplam 5 tane lalem var mı? Var. Ben ilk lalenin yanına 3 papatya koyar mıyım? Koyarım. Kaç durum oldu? 3 durum oldu. İkinci lalemin yanına tekrar 3 papatya koyabilir miyim? Oldu mu bir 3 durum daha? Oldu. Şimdi bunu böyle uzun uzun yazanlar var. Şimdi birinci lalenin yanına 3 tane papatya koyar. Mesela L1, L1, L1 diyelim. Yani lale 1. Papatyamız da 3 tane. Sonra ikinci laleye geçtiniz. Yine bunların yanına birinci papatya, ikinci papatya, üçüncü papatya gelebilir. Üçüncü laleye geçtiğimiz zaman yine 3 papatyayı koyabilirim. Ve dördüncü papatyamız, pardon, lalemizin yanına yine 3 papatya gelir ve 5. lalemin yanına yine 3 papatya geleceği için bakın saydığınız zaman 3, 6, 9, 12, 15 kaç durum ortaya çıktı? 15 durum. İşte o yüzden bizler arada V olduğu zaman lale ve papatyaları direkt çarpıyoruz ve kaç farklı şekilde alınabildiğini kısa yoldan buluyoruz. Tabii ki uzun yolunu şurada sizlere yazarak gösterdim ama biz kısa yolu kullanacağız. O zaman diğer örneğimize baktığımızda 10 kişiden oluşan bir topluluktan bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir sekreter kaç değişik şekilde seçilir? Şimdi BAP Hoca'nın şöyle bir cümlesi vardır. Ben bunu bu derste ve bu konuda özellikle çok kullanacağım ve sizler de kullanın. Seçeneklerin çarpımı. Bakın neymiş? Seçeneklerin çarpımı. Bunu bir kenarına not olarak yazın. Çünkü BAP Hoca'nın bulutları çok önemlidir ve gerçekten önemlidir. Bunu yaşadıkça göreceksiniz. Şimdi bakın ben size şöyle anlatacağım. Ben önce ne seçeceğim? Bir tane başkan seçeceğim. Sonra ne seçeceğim? Bir tane başkan yardımcısı seçeceğim. Sonra da bir tane ne seçeceğim? Sekreter seçeceğim. Peki BAP Hoca size dedi ki seçeneklerin çarpımı. O zaman başlayalım. Şimdi ben başkan için önümde kaç kişi duruyor? 10 kişi duruyor. Yani benim başkanı seçebileceğim önümde kaç seçeneğim var?
10 seçeneğim var mı? Vallahi var. Peki ben bunlardan atıyorum Ahmet'i seçtim. Bu başkan oldu. Geriye kaç kişi kaldı? 9 kişi kaldı. Ha, o zaman ben demek ki yardımcıyı da kaç kişi arasından seçebileceğim? 9 kişi arasından seçebileceğim için 9 seçenek de oradan geldi. Peki hadi diyelim ki Ali de başkan yardımcısı oldu. Gitti mi 2 kişi? Gitti. Çünkü onlar görevlerine kavuştu. Geriye kaç kişim kaldı benim? 8 kişim kaldı. Demek ki ben sekreteri de bu 8 kişi içerisinden seçecek miyim? Aynen öyle. O halde sekreter içinde 8 seçeneğim olacağı için ve BAP Hoca size seçeneklerin her zaman çarpımıyla cevaplara ulaşabileceğinizi söylediği için işte bu sorumuzun da cevabı mükemmel ve basit bir şekilde 720 olacak gençler. Tamam. Haydi bakalım. Hızımızı hiç kesmeden devam ediyoruz. Bu arada Instagram adresim küçük harflerle BAP Hoca. Lütfen orayı takip edin. Duyurularımı, her şeyi oradan sizlerle paylaşıyorum. Şimdi geldim mavi ile yazılı sorumuza. Bu soru gerçekten harika bir sorudur ve sınavlarda falan da çok sorulan özel bir sorudur. Şimdi 10 soruluk bir sınavda her soru 4 şıktan oluşmuştur diyor. Güzel. Kaç farklı cevap anahtarı oluşturulur? Şimdi BAP Hoca size o kadar güzel bir teknik öğretti ki bakın bunu bütün sorularda uyguladığınız sürece size karışık gelen bu tarz sorular çok kolay bir çözüme kavuşacak. Bakın şimdi benim kaç tane sorum var? 10 tane sorum var. O zaman ben şu seçenek, yani tablo demeyelim de seçeneğimizi bir oluşturalım. Birinci soru için, ikinci soru için, üçüncü, dördüncü, burada bir bekleyelim. Tamam. Şimdi ne diyor? Kaç farklı cevap anahtarı oluşturulur? Şimdi eğer benim sorularım 4 şıktan oluşuyorsa ben birinci soruya A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı ya da D şıkkı diyebilirim. Yani benim elimde kaç seçeneğim var? Tabii ki 4 seçeneğim var mı? Var. Peki bu soruda herhangi bir koşul vermiş mi bana? Hayır. Ne diyor? Kaç farklı cevap anahtarı oluşturulur diyor. Gayet düz bir soru. Ha, o zaman herhangi benden istediği bir şey olmadığı için ben ikinci sorunun cevabına da yine A, B, C, D şıklarından herhangi birisini koyabilir miyim? Evet. O zaman benim ikinci sorum için de 4 seçeneğim oldu mu? Çok güzel oldu. O zaman mantık bu. Üçüncü soruya geldim. Yine bir koşul yok. Yine 4 seçenek gelebilir. O zaman yine buna 4 seçenek dedim. Dördüncü soru için de 4 seçenek. Yani 10. soruya kadar benim seçenek sayım 4 olacak. Peki BAP Hoca ne dedi? Seçeneklerin çarpımı dedi. 4 çarpı 4 çarpı 4 kaç tane 10'u çarpacağım ben? 10 tane. O zaman 4 üzeri 10 bu sorunun nesi olur? Cevabı olur. Tabii şıklarda eğer bu yoksa üslü ifadeleri kullanırsınız. 2'nin karesi olarak yazdım. Kuvveti kuvveti olduğu zaman da üsler ne yapar? Çarpılır arkadaşlar. Geldik asıl B şıkkına. Şimdi diyor ki ard arda gelen soruların cevapları aynı olmamak şartıyla kaç değişik cevap anahtarı oluşturulur? Şimdi bakın, ben yine hani seçeneklerin çarpımı bizim hayatımızı kurtardığı için şöyle birkaç tane ne yapıyorum? Yazıyorum önce, hazırlıyorum, tamam mı? Şimdi burayı lütfen iyi dinleyin. Ben ilk soru için tabii ki daha ilk soru olduğu için ve 4 şıklı olduğu için A, B, C, D şıklarından herhangi birisi, yani kaç seçeneğim var? 4 seçeneğim var. Bana diyor ki ard arda gelen soruların cevapları aynı olmamak şartıyla. Şimdi mesela ben atıyorum birin cevabına B dediysem ben artık ikinci soruya kalkıp da B şıkkını kullanamıyorum. O zaman benim ikinci soruya kullanacağım şıklar ya A ya C ya D. Benim kaç seçeneğim olacak o halde? 3 seçeneğim olacak. Bakın bu soru gerçekten güzel bir sorudur. Peki diyelim ki 2'ye de ne olsun dedik? Hadi 2'ye de A şıkkı verdik. Şimdi bakın diyor ki ard arda gelen, yani artık benim birinci soruyla bir bağım kalmıyor. Peki ben o zaman üçüncü soruya sadece ve sadece A şıkkını veremem. O zaman üçüncü soruya ya B ya C ya D gelecek. Allah Allah, yine 3 seçenek mi? Aynen öyle. Hadi üçüncü sorunun da cevabı D olsun. Ben 4'e geçtiğimde de aynı mantık. Yani D'yi kullanamayacağım. O zaman A, B, C, yani hep 3 seçenek şeklinde nereye kadar gidecek? 10. soruya kadar. Anlaştık mı? Şimdi bunların çarpımı kaç tane 3'ü çarptım? 9 tane. Cevap 4 çarpı 3 üzeri 9 olur arkadaşlar. Ve lütfen ders videolarında çözdüğüm soruları özellikle dinleyin. Çünkü bunlar yazılılara yönelik de sorular. Hani hem yazılı çalışması da yapacağım hem de bunları mutlaka güzelce dinleyip kendiniz çözün arkadaşlar. Harika size katkısı olacak. Geldik turuncu sorumuza. 3 kişi 5 farklı trene kaç değişik şekilde binerler? Şimdi ben yıllardır öğrenciyken de bu konuyu anlatırken de öğretmenlik hayatım boyunca hep şunu gülmüşüzdür.
Bakın derim, kişiyi mi trene bindireceğiz, treni mi kişiye bindireceğiz? Sizler de orada ekran başında gülmeyin ama hani bu gerçekten aslında komik bir şey ama olayı özümsetiyor. Yani ben çok treni kişiye bindirmişimdir ya da kutuyu mektuba atmışımdır. Çünkü mektup soruları da var aynı şekilde olan. Şimdi bunu neden söylüyorum? Hani BAP Hoca sayesinde şimdi biz seçeneklerin çarpımı olayını böyle bir güzel cümleye kavuştuk mu? Kavuştuk. Ve birçok soruyu buradan çözüyor muyuz? Çözeceğiz ve çözmeye devam da edeceğiz arkadaşlar. O yüzden burada önce kimi kime bindiriyoruz? Ne olur buna dikkat edelim, tamam mı? Peki o zaman haydi soruya tekrar bakalım. 3 kişi 5 farklı trene dediğine göre kim kime binecek? Kişi trene binecek. O zaman benim birinci kişi için ve ikinci kişi için bir de üçüncü kişi için neyi belirlemem gerekiyor? Harikasınız, seçenek sayılarını. Peki şimdi birinci kişi geldi. Önünde kaç tane tren var? 5 tane tren var. Peki o zaman kaç seçeneği var demektir? 5 seçeneği var demektir. Doğru mu? Doğru. Peki ikinci arkadaş geldi. Yine bir koşul yok. Onun için de bu 5 seçenek geçerli midir? Aynen öyle. Üçüncü kişi geldi. Onun için de 5 seçenek ve BAP Hoca'nın dediği kelime seçeneklerin çarpımı, işte cevap 5 üzeri 3 olur canlarım. Ve geldik bu mor sorumuza. 4 farklı mektup 6 posta kutusuna kaç değişik şekilde atılır? Her kutuda en çok bir mektup olmak şartıyla kaç değişik şekilde atılır? Şimdi valla burada da yine böyle çok gülmüşlüğüm vardır. İşte öğrenci aklı, ben yapıyordum bu hatayı ya da böyle yerlere takılıyordum. Ya hangisini alacağız diye ve yıllarca hani bununla da karşılaştım. Birçok öğrenciyle muhabbet ederken hep söylüyorlar hocam evet biz de burada hani karıştırıyorduk. Şimdi bakın, mektubu mu posta kutusuna atarsınız, kutuyu mu mektuba atarsınız? Vallahi gülmeyin, bu çok önemli değil mi? Mektubu atarız. Ha, bu bana neyi gösteriyor? Kimin için hangi seçenekleri bulacağımı kolaylaştırıyor. O zaman başlayalım. Birinci mektup için. Tamam. Şimdi zaten kaç tane mektubumuz var bizim? 4 mektup. O zaman hemen 4 mektubun hazırlığını yaptım ve başlıyorum. Şimdi benim önümde kaç tane posta kutusu var? 6 tane. Ve ne diyor A şıkkında? Kaç değişik şekilde atılır diyor. Herhangi bir koşul yok. O zaman ben aldım ilk mektubu. Önümde 6 tane kutu var. Yani 6 tane seçeneğim var mı? Vallahi var. Peki buna attık gitti herhangi birisine. Geldim ikinci mektuba.
Yine benim önümde 6 seçeneğim var. O zaman bu da 6, bu da 6, bu da 6. Ve seçeneklerin çarpımı olduğu için 6 üzeri 4 bizim neyimiz olur? İşte cevabımız olur. Gelelim B şıkkına. Yine önce bir mektuplarımız için hazırlıklarımızı yapalım. Yani bunlar belki size zaman kaybı gibi görülüyor ama bunları yazmanız işi birazcık tatlılaştırıyor ve kolaylaştırıyor benden demesi. Şimdi hazırlığımı yaptım. Ne diyor? Her kutuda en çok bir mektup olmak şartıyla. Bu ne demek? Yani şimdi mesela sen diyor geldin diyor. Hem çözeyim hem anlatayım. İkisini birlikte götürelim. Şimdi sen geldin, birinci mektubu aldın eline. Önünde kaç tane kutu duruyor? Daha sen ilk geldiğin için hepsi bomboş tertemiz bekliyor. Yani 6 tane kutu var mı? Var. O zaman birinci mektup için senin kaç seçeneğin olur? 6 seçeneğin olur. Peki benim kaç kutum vardı? 6 kutum vardı. Diyelim ki ben ilk mektubu geldim şu kutuya attım. Şimdi en çok bir mektup olsun dediği için ben artık bu kutuya mektup atamıyorum. Çünkü burada bir tane mektup olduğu için. Ha o zaman benim ikinci mektubum için kaç seçeneğim kalır geriye? 5 seçeneğim. Hadi onu da buraya attığımı varsayarsam artık üçüncü mektuba geldiğimde bu iki kutuya atış yapamayacağım. Kaç seçeneğim kalır? 4 seçeneğim. Hadi bunu attığımı düşünürsem önümde 3 seçeneğim kalır. Ben bunlardan birisini atabilirim. İşte yine seçeneklerin çarpımı olur. Hadi bakalım çarpalım. 5 kere 4 20. 20 çarpı 18. O da kaç yapar? 390 olur gençler. Ve ilk dersimizin burada sonuna geldik. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.